Merhaba arkadaşlar, Oran Analiz T V'ye hoş geldiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi katıl butonumuzu aktif ettik. Bu videomuzda küçücük bir bilgiden bahsettikten sonra hemen sizlere bir oran analizi daha veriyorum arkadaşlar. Katıl butonumuzda yapacağımız iş şu arkadaşlar. Burada gördüğünüz videoların dışında günlük böyle otuz saniye, bir dakikalık böyle ikişer üçer videolar, iki günde bir, günde bir, yani sürekli çıkarttıkça sizin işinize yarayacak oranların paylaşımına yarın itibariyle başlıyoruz arkadaşlar. Haziran ayında söz vermiştim başlayacağıma ve yarın itibariyle başlıyoruz. Hepinizi şimdiden üye olmaya davet ediyoruz arkadaşlar. Eğer katıl butonundan Excel satın alan arkadaşlarımız da olursa onları da Telegram ve Instagram'a bekliyoruz. Bildiğiniz gibi Instagram adresimizi biliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Oran Analiz T V sıfır. Ee, şimdi fazla bir açıklamaya gerek yok. Dediğim gibi katıl butonundan Excel alanlar Telegram ya da Instagram'dan bize ulaşabilir. Katıl butonundan sadece oran analizleri için abone olanlar da yarın başlıyor arkadaşlar. Hemen yeni oranımıza geçelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir önceki videomuzda olduğu gibi bütün oranları işaretledim. Yani oranları derken tarihleri, bütün tarihlerde derken Mayıs ve Haziran ayını işaretledim. Şimdi hemen oranımıza geçiyorum. Arkadaşlar maç sonucu bir buçuk alt oranı iki elli. Bakın maç sonucu bir buçuk altı iki elli. Maç sonucu iki buçuk altı bir elli beş olan Mayıs ve Haziran ayında açılmış sekiz karşılaşmanın sekizi de arkadaşlar ilk yarı bir buçuk alt ve maç sonucu üç buçuk alt bitmiştir. Şimdi oran analizinin amacı budur arkadaşlar. Bunu analiz ediyorsunuz. Maçı kontrol ediyorsunuz. Maç başlamaya üç beş dakika kala eğer oranlar da aynıysa demektir ki bu maç üç buçuk alt, yani çok fazla gol olmayacak anlamına geliyor. üç buçuk alt oynayabilirsiniz. İlk yarı bir buçuk alt oynayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada son oynanan beş karşılaşmadan da sadece bir tanesi maç sonucu iki bitmiş. O da bakın tarihlere bakarsanız sadece bu ikisi aynı günde. Diğerleri hep farklı günde ve bu ikisi aynı günde aynı saatte olduğu için gördüğünüz gibi maç sonucunda ufak bir değişiklik olmuş. Ama yine de üç buçuk alt ve ilk yarı bir buçuk alt bitmiş. Arkadaşlar oran analizlerinde Türkiye'de bir numaralı kanala abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hepinize bol şans. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere.